Gündoğmuş'u tehdit eden alevler kontrol altına alındı. İlçenin ve soğutma çalışmasının devam ettiği alan havadan drone ile görüntülendi. Gündoğmuş'ta 29 Temmuz'da dağlık ve kayalık alanda başlayan yangın tüm müdahalelere rağmen büyüyerek Ümitli Mahallesi ve ilçe girişindeki Senir Mahallesi'ni etkiledi. Her iki mahalledeki ve dağlık alandaki yangına 9 helikopter ve 2 yangın söndürme uçağı ile müdahale edildi. Alevler ilçeye yakın noktadaki Bernek Dağı'na da ulaşınca 2100 nüfuslu Gündoğmuş'un tahliye edilmesine karar verildi. Kadın, yaşlılar ve çocuklar tedbir amaçlı tahliye edildi. Çok sayıda hava unsurunun müdahalesiyle alevler ilçe merkezine ulaşmadan kontrol altına alındı. Helikopterler hava kararıncaya kadar soğutma çalışması yaptı. İş makineleri ve arazözler yangının yeniden alevlenmesi ihtimaline karşı bekleyişlerini devam ettiriyor. Dernek Dağı eteklerinde devam eden soğutma çalışmaları ve ilçe havadan drone ile görüntülendi. Öte yandan olası bir tehlikeye karşı ilçe merkezinde otobüsler hazır bekletiliyor.
Için çekiyorum. Kayda girdi.
Tamam, gel şöyle gidelim ya.
Yangının 5 gündür sürekli ilerleyiş içinde olduğunu dile getiren Emre Özdemir, havadan müdahaleler bugün sıklaşsa da normal zamanda yangın tam anlamıyla söndürülemedi. Bugün ilçede yaşlılar, kadın ve çocukların tahliye kararı alındı. Biz de erkekler olarak kaldık. Olası bir duruma karşı gerekli tedbirleri aldık ve bekliyoruz, dedi.
5 gündür yangın sürekli ilerleyiş içerisindeydi. Havada müdahaleler bugün sıklaşsa da normal zamanda maalesef yangın tam anlamıyla doğru müdahalelerle ne yazık ki söndürülemedi. Bugün zaten ilçemizde yaşlılar, kadınlar ve çocukların tahliyesi kararı da alındı. Biz de erkekler olarak burada kaldık. Olası bir yani gecenin ilerleyen saatlerinde rüzgarla birlikte yangının ilerleme ihtimaline karşı ilçe merkezinde gerekli tedbirleri almak maksadıyla buradayız. Gelişmeleri biz de buradan yakından takip ediyoruz.